Şu anda Türkiye bütün dünyada gelir dağılımının en bozuk olduğu ülkelerden birisi haline geldi. Bakın O E C D'nin daha yeni on gün önce açıkladığı rapor. Bir bakar mısınız bütün O E C D ülkeleri içerisinde okula aç giden öğrenci oranı. Soru şu: yetersiz maddi imkan nedeniyle haftada en az bir gün yemek yemeyen on beş yaşındaki öğrencilerin yüzdesi. Okulda aç, işte okulda bayılanlar, şunlar bunlar. Ve bunun en yüksek olduğu ülke Türkiye. Çünkü asgari ücretli vatandaşı düşünün. Asgari ücreti harcarken ekmek alıyor, K D V ödüyor. Su alıyor, K D V ödüyor. Ya da peynir alıyor, zeytin alıyor, K D V ödüyor. Ne oluyor? Çocuklar okula aç gidiyor. Peki bu sistemden faydalanan kim? Zaten parası olan. Dolayısıyla gelir dağılımı bozuluyor. Şu anda Türkiye gelir dağılımı en hızlı bozulan ülkelerden bir tanesi. Peki. Faiz yüksek olduğu sürece Türkiye'ye döviz giriyor. Asıl püf noktası bu.
Sıcak para diyor.
Sıcak para giriyor ve sıcak para yüksek faizi alıp çıkıyor. Kurda fazla hareket etmediğine göre, değil mi? Ne yapıyor yabancı bir yatırımcı? Geliyor Türkiye'den tahvil alıyor, bono alıyor ya da en basitinden mevduat yapıyor. yüz dolar getiriyor, bir ay sonra yüz beş dolar alıyor çıkıyor. Ya bu iyi para diyor. Bu sefer yüz bin dolar getiriyor, yüz beş bin, yüz altı bin dolar alıyor çıkıyor. Bir ay içerisinde. Dünyanın hiçbir yerinde şu anda böylesine büyük bir faiz kazancı yok. Bakın bu kadar yüksek faiz ödeyen bir devlet yok. Bir yıl önce Türkiye'ye yüz bin dolar getiren şu anda yüz elli yüz altmış bin dolar alıyor çıkıyor. Peki o elli altmış bin doları kim ödüyor? Bu faizi ödeyen kim, alan kim, değil mi? Ona bakmak lazım. Faizi alan zaten parası olan. Peki faizi kim ödüyor? Eğer hazinenin ödediği faizse siz biz hepimiz ödüyoruz. Çünkü gidiyoruz vergi ödüyoruz. O vergilerle hazine gidiyor, faiz ödüyor. Yok, faizi ödeyen bankaysa, banka nereden buluyor faizi? Tüketiciye, vatandaşa verdiği krediden topluyor. Borçlu çiftçiden, borçlu esnaftan, borçlu KOBİ'den alıyor o faizi. Dolayısıyla bu yüksek faizi ödeyen borçlu tüketici, borçlu çiftçi, esnaf, KOBİ, vergi ödeyen herkes, faiz alanda zaten parası olan. Onun için ne oldu?